Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mücver yapıyoruz. Benim 3 tane kabağım vardı. Yıkadım, rendeledim. Yarım demetten az maydanozum var. Malzememin içine alıyorum maydanozumu. 3 dal yeşil soğanım vardı. Onu da malzememe katıyorum. Baharatlarım: bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuzum var, bir çay kaşığı karabiberim var. 100 gram kaşarım vardı, onu da rendeledim. 200 gram beyaz peynirim var. Baharatlarımı katıyorum. Yarım demet dereotum vardı. Onu da malzememin içine aldım. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir küçük fincan mısır unum var. Güzel harmanlıyorum. 2 tane yumurtam vardı. Yumurtalarımı da kırıyorum malzememe. Güzel yine harmanlıyorum. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Küçük fincan mısır unum vardı. Onu da katıyorum malzememin içine.
Mücverlerimi kızartıyorum. Kızaran mücverlerimi döndürüyorum. Diğer tarafını. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kızaran mücverlerimi ocağımın alıyorum servis tabağıma. Kalan mücverlerimi de kızarttım. Servis tabağıma alıyorum. Kanalıma abone olup yorum bırakırsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.
Çok güzel oldu. Doku testi yapıyorum. Gerçekten çok güzel içini çekti. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.